Satış esnasında itirazları karşılama satışın en önemli konusudur. Ee, düşünceme göre satış kapama, yani imza attığımız noktayla satış itirazları bölümü satışın en önemli anayasasıdır. Bu anayasayı bilmeyen satış danışmanları satışta başarılı olamazlar. Satışta itirazları şöyle karşılayabiliriz. Bir kere sorgulamamız gerekiyor. Müşteri neden e, itiraz ediyor? Bunu kişinin, satış temsilcisinin kendisine sorması gerekiyor ve satış esnasında bu algıyı kavraması gerekiyor. Müşteri neden itiraz ediyor? Örneğin ihtiyacı olmayabilir, parası olmayabilir, zaman sorunu olabilir ee, ve en önemli nokta bence e, satıcıdan memnun kalmamıştır. Satıcının duruşundan, beden dilinden, kılığından, kıyafetinden, konuşmasından, ses tonundan, e, ürün bilgisinin eksikliğinden, e, müşteri soru sorar, alamamıştır cevaplarını yeterince, müşteri tatmin olmamıştır. Bunun yanında e, satış temsilcisine güvenmemiş olabilir. Bu da çok önemli bir noktadır. E, satış temsilcisi güven duygusunu karşı tarafa çok iyi aktarması gerekir. E, profesyonel satışçılar bile bugün on yılı, on beş yılı geçen satış uzmanları bile çok kaliteli sunumlar yapmıyorlar. Ben bunları şahsi deneyimlerimde gördüm. Sunumlarını baştan sona bırakmadan en son noktasına kadar, kapıdan uğurlama noktasına kadar harikulade yapmaları gerekiyor. İlk telefon açışından. Bunu doğru düzgün yapamamış olabilirler. Belki müşterinin fiyata, ürüne itirazı vardır. Bunları çok iyi kavraması gerekiyor. Dediğimiz gibi e, bu noktalar satışın evrensel kanunlarındandır. Satışta biz bunları iyi okursak, bu itirazları da sorgularsak e, karşılığı olarak cevabını harika bir şekilde vermiş oluruz.